Yavaş yavaş geliyor Abubakar. Abubakar içeriye Ghezzal'a sekti top. Salih orada. Karambol var. Salih önde kaldı. Salih top aldı şimdi. Pası Ghezzal döndü. Çok kalabalık. Oyunu durdurdu. Hadi şans alan Masuaku bekledi. Şimdi Ghezzal. Ghezzal'dan bir çalım. Abubakar. Ghezzal koştu. Abubakar şimdi Ghezzal'a. Ghezzal kurtardı. Kale boş Ghezzal. Savunmanın müdahalesi var. Masuaku. Abubakar. Dokundu. Atlama uzaklaştırdı. Hacı Ahmetoviç. Gökhan. Ramazan'la geliyor Kayserispor. Ramazan pasını verdi. Thiam hareketlendi. Mert çıktı. Savunmanın arkasına bir anda bir dokunuş yandan dışarıya. Thiam bayrak kalktı. Masuaku. Masuaku yaptı ortayı. İçeriye doğru Kartal. Abubakar pasını verdi. Ghezzal gitti. Julian. Chamberlain. Kartal. Serbest vuruşun kullanılması gereken bölgeyi belirledi Ali Şansalan. Onur. Onur. Onur'un ortası. Cenk kontrol etmek istedi. Aka. Cenk pres yaptı. Cenk girdi araya, topu aldı. Yerde kaldı, serbest vuruş. Kaleyi tam cepheden gören bir... Rachid Ghezzal geliyor. Rachid Ghezzal vuruyor, barajdan döndü. Rachid Ghezzal bir vuruş daha yandan dışarıya. Gökhan şimdi pas. Ramazan bıraktı. Mane tekrar Ramazan. Karşı karşıya. Ramazan vurdu, Mert kurtardı. Uzodinma bayrak kalkıyor. Bir çalımda Cenk kurtardı. Cenk içeriye doğru çıkardı ama orada Kartal var. Salih'ten tekrar Onur'a. Onur içeriye baktı Onur. Pasını verdi. Chamberlain. Chamberlain. Bilal. Mert Güzenge en az iki dakika daha ilk yarı devam ediyor. Ve Bilal. İstediği gibi vuramadı. Ali. Salih top aldı. Salih şimdi ortası. Abubakar. Köşe gönderini gösterdi Ali Şansalan. Parkta ilk yarının son düdüğünü çalıyor. Ramazan. Ramazan yapıyor ortayı. Ceza sahasına doğru, kale sahasına. Bir kafa, top ağlarda arka direkte. Mondihome Kayserispor öne geçiyor. Mane. İkinci yarının hemen başında Mane'nin attığı gol. E yapıyor ortayı. Ceza sahasına bir kafa gol! Abubakar. Gökhan. Gökhan'ın pası. Mane. Gökhan. Salih. Chamberlain'e doğru. Chamberlain göğüs kontrol. Bekledi. Masuaku. Tekrar Chamberlain. Abubakar. Chamberlain hareketlendi. İçeride. Yatarak müdahale geldi Uzodinma. Topun üzerine Rachid Ghezzal yapıyor ortasını arka tarafa. Abubakar'a doğru. Abubakar kontrol etti. Topuyla içeriye gönderdi. Bilal. Salih'in pası. Chamberlain kontrol etti. Chamberlain. Chamberlain gol!
Alex Oxlade-Chamberlain. Beşiktaş Park'ta Beşiktaş iki bir öne geçiyor. Savunmanın arkasında.